Merhabalar.
Sayın Başkan, son zamanlarda daha önce de yani işte 15 Temmuz'dan bugüne kadar sendikanıza yönelik zaman zaman hem soruşturmalar hem operasyonlar, aynı zamanda birçok üyeniz KHK ile ihraç edildi ve son olarak Diyarbakır eski şube başkanlığı tutuklandı. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eğitim-Sen olarak 112 yılı aşkın süredir bu toprakların her yerinde eğitim ve bilim emekçilerinin hakları ve öğrencilerimizin eğitim hakkı mücadelesi veriyoruz. Ve emek, demokrasi, barış mücadelesini ülkenin her yerinde örmeye devam ediyoruz. Ve tarihimiz boyunca da her zaman baskılarla, sürgünlerle, ihraçlarla karşı karşıya kaldık. Ve bu süreçte de yine baskıların her geçen gün arttığı, sadece Eğitim-Sen ve KESK özelinde değil, toplumun tüm kesimleri üzerinde meslek odalarından tüm demokrasiyi savunan örgütlere, barolara, kadın örgütlerine, muhalefet partilerine yönelik doğasına, taşına, toprağına sahip çıkan halka, tüm yurttaşlara yönelik bu baskıların her geçen gün arttığı günleri yaşıyoruz. Ancak bu zor günlerden her zaman dayanışmayla ve mücadeleyle çıktık ve yine en zor günleri yaşadığımız bu süreçte de dayanışmayla, mücadeleyle bu zorlukları aşacağımıza yürekten inanıyoruz. Hukuksuzca ihraçların %96'sından fazlası eğitim alanında Eğitim-Sen dışındaki sendikalardan yaşandı ve ilk günden bugüne arkadaşlarını yalnız bırakanlardan değil, arkadaşlarının yüreğini yüreğinde hissedenlerden olacağız demiştik. Dayanışmadan ve mücadeleden asla vazgeçmeyeceğimizi defalarca ilan etmiştik. Ve dayanışmayı da mücadeleyi de ısrarla sürdürmeye devam ediyoruz. Ancak arkadaşlarımızın dosyalarının %80'inden fazlası hala görüşülmemiş durumda. 4 yılı aşkın bir süre geçmesine rağmen dosyaların büyük bir çoğunluğunun hala görüşülmemiş olması da aslında yaşatılan bu hukuksuzluğun kanıtı aynı zamanda. Ancak şunu da yine altını bir kez daha çizmek istiyorum. Son arkadaşımız geri dönünceye kadar arkadaşlarımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bu kararlılıktan ve inattan asla ve asla vazgeçmeyeceğiz. Diyarbakır özelinde 29 eğitim emekçisi arkadaşımızın gözaltına alınması ve tüm arkadaşlarımız ifadeye çağrıldığında gelecek durumdayken sabah erken saatlerden itibaren evlerine girilerek, hatta okullarına, sınıflarına girilerek yürütülen bu süreçte hukuksuzluğun geldiği boyutun göstergesi.
Ve bu baskının sistematik bir şekilde devam ettirilme üzerinden yaratılmaya çalışılan tablonun bir göstergesi. 28 arkadaşımız bırakıldı. Abbas Şahin arkadaşımız şu anda tutuklu. Ancak Diyarbakır özelinde yaratılmaya çalışılan, aynı zamanda Yalova ve Balıkesir'de de birer arkadaşımız gözaltına alınmıştı ve bırakılmıştı. Diyarbakır, Yalova, Balıkesir özelinde yaratılan bu durum aslında aynı hukuksuzca ihraçlar gibi, aynı sözleşmeli güvencesiz çalışmanın her yerde yaygınlaştırılması gibi, aynı sürgünler gibi, liyakatın yok sayılması, kadrolaşma politikaları gibi bütün eğitim emekçilerinin üzerinde yaratılmaya çalışılan korku atmosferinin yaygınlaştırılma çabası. Ancak bu çabaların hiçbiri karşılık bulmayacak. Geçmişte olduğu gibi bugün de arkadaşlarımızla birlikte dayanışmayı ve mücadeleyi öreceğiz. Hem Eğitim Sen Genel Merkezi olarak hem ülkenin her yerinde hem de uluslararası anlamda Eğitim Enternasyoneli ve ETUCE ile de birlikte dayanışmayı ve mücadeleyi öreceğiz. Abbas arkadaşımız bırakılıncaya kadar, tüm arkadaşlarımıza yaşatılan bu hukuksuzluk sona erinceye kadar da mücadelemizi ısrarla ve inatla sürdüreceğiz.
Yani KHK'da söz ettik dedik, yani 4 yıla yakındır. Yani dosyalar, birçok dosyalar görüşülmedi. Aynı zamanda mesela birçok KHK'lı vekiller de var mecliste, birçok partide. Hem KHK'lı vekiller, genel vekiller yani çok da gündem yapılmıyor yani ve işte bu dosyalar neden görüşülmüyor? Herhangi bir gündem çok da gündeme getirilmiyor mecliste. Böyle bir duyarsızlık bu yönde de ihraç olan arkadaşların bu yönde eleştirileri var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Genel merkez boyutu olarak görüştünüz mü siyasi partilerle bu konudaki hassasiyetler noktasında?
Yani hukuksuzca ihraçlar da, sürgünler de, gözaltılar da, güvencesiz çalışmanın her geçen gün yaygınlaştırılması da eğitim alanına yönelik saldırılardan bağımsız değil. Ve aslında toplumun tüm kesiminde yaratılan bu baskı ortamı da hepimize yönelik bir baskı ortamı. Yani tüm emekten, demokrasiden yana mücadele eden tüm vekillere de, toplumun tüm kesimlerine de birlikte mücadele çağrısı yapmaktan hiçbir zaman vazgeçmedik ve ancak bu mücadeleyi birlikte büyütürsek bu karanlık ortadan kalkacak. Ancak bu mücadeleyi birlikte el ele büyütmeye devam edersek yaşatılan tüm hukuksuzluklar son bulacak. Bu çağrımızı hep yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Biz birlikte sesimizi yükselttiğimizde, sesimize ses kattığımızda mutlaka ve mutlaka kazanacağız. Bu karanlığı birlikte durduracağız. Buna gerçekten içtenlikle sonuna kadar inanıyoruz.
Bir de son bu Covid-19'dan kaynaklı okullar çoğu zaman kapalı oldu. Şu an kısmen okullar açıldı. Eğitim Sen Genel Merkezi olarak daha önce de basına deklare ettiniz. Yüz yüze eğitime ilişkin önerileriniz oldu ve kısmen şu an açılan okullarda sizce o tedbirler alındı mı? Önerileriniz dikkate alındı mı? Genel Merkez'in yaptığı öneriler.
Eğitim-Sen olarak yüz yüze eğitimin başlamasının ne kadar önemli olduğunu defalarca yaptığımız açıklamalar ve eylemlerle ifade ettik. Ancak yüz yüze eğitimin başlama koşulunun mutlaka ve mutlaka bilimsel verilerin esas alındığı, fiziksel hareketliliğin azaltıldığı ve enfeksiyon zincirinin kırıldığı durumda mümkün olduğunu, bu önlemlerin alınmadığı durumda başta İsrail'de yaşanan ikinci dalgada da görüldüğü gibi salgın yayılımının her geçen gün arttığını ifade etmiştik. Bu uyarıları defalarca yapmıştık. Şu anda da açıklanan rakamlar gerçeği yansıtmasa dahi açıklanan rakamlar bile Dünya Sağlık Örgütü'nün bilim insanlarının uyarılarına karşı bir önlem alınmadığını gösteriyor bize. Dünya Sağlık Örgütü çok net bir şekilde şu uyarıyı yapıyordu. Sağlık riskine neden olmadan yüz yüze eğitimin başlayabilmesi ve devam edebilmesi için mutlaka vaka sayısının 100.000 kişide kişi başına nüfusa oranının birin altına düşmesi gerektiğini söylüyorlardı ve bu bizim yine topraklarımız açısından değerlendirdiğimizde 800'ün altına vakaların düşmesi anlamına geliyor. Ancak şu anda 2500'lerin üzerindeki vaka sayısı bilgisine sahip değiliz. Hasta sayısı devam ediyor. Fiziksel hareketliliğin azaltılması, çarklar dönsün diye sermayenin siyasi iktidarın ihtiyaçlarını esas alan bir şekilde ısrarla sürdürülüyor ve ülkenin her yerinden her gün vaka sayısı bilgisi almaya devam ediyoruz. Şu anda sadece bize ulaşan 1000'i aşkın eğitim kurumunda tanı konulan veya temaslı olan eğitim emekçilerin ve öğrencilerimizin bilgisi var. Ve yine koruyucu malzeme eksikliği devam ediyor. Okullar salgından önceki koşullardan daha farklı bir durumda değil. Yani derslik sayısının arttırılmasından okullarda giriş çıkış sayısının arttırılmasına kadar havalandırma ile ilgili önlemler alınmasına kadar tüm bu hazırlıksızlık devam ediyor ve gerçekten kaygılarımız da her geçen gün artıyor. Sadece geçtiğimiz hafta içerisinde 3 arkadaşımızı kaybettik. Salgın nedeniyle arkadaşlarımızı yitirdik. Sayılar her geçen gün artmasına rağmen Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hala şeffaf bilgi paylaşımı yapılmıyor ve bu en temel hakkımız. Hem eğitim emekçilerinin hem öğrencilerimizin hem de temas ettiğimiz tüm kesimlerle birlikte aslında eğitimden konuşurken halkın sağlık hakkından Konuşuyoruz. Şu anda yüz yüze eğitimin devam edebilmesi, sürdürebilmesi ve yeni sınıfların başlayabilmesi açısından gerekli ve yeterli tedbirler kesinlikle ve kesinlikle alınmış değil. Ve uzaktan eğitimde ve yüz yüze eğitimde yaşanan sorunlar ve eşitsizlikler giderilmemesine rağmen şu anda okullarda sınavlar gerçekleşiyor. Bu sınavların yüz yüze gerçekleşeceği ve öğrencilerin tüm kazanımlardan sorumlu olacağı açıklandı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Bu uygulamaya bir an önce son verilmek zorunda. Sınavların bu şekilde gerçekleşmeye devam etmesi durumunda salgın yayılımının artacağı bilimsel bir gerçeklik. Aynı zamanda sağlık hakkı ile birlikte eğitim hakkına ilişkinde yeni eşitsizlikler ve sorunlar yaşanacak. Milli Eğitim Bakanı hala milyonlarca çocuğun uzaktan eğitime erişim için gerekli cihaza bile sahip olmadığı bir gerçeklikte 16 Mart'ta okulların kapalı kaldığı günden bugüne uzaktan eğitime kesintisiz ulaşan özel okullardaki bir öğrenci ile yalnızca EBA TV'den ulaşan veya hiç ulaşamayan öğrencileri seçmeye, elemeye, rekabete dayalı sınavlara zorunlu bırakıyor. Ve şunu özellikle belirtmiştik. Son 18 yıldır eğitimdeki piyasalaştırma politikaları nedeniyle eşitsizlik çok ciddi boyuta ulaştı. Bu salgında daha da derinleşti. Ancak hala 16 Mart'ta okulların kapatıldığı ilk günden bugüne aynı sorunlarla devam ediyoruz. Gerekli önlemler alınmamış durumda, eğitim yatırımlarına yeterli bütçe ayrılmamış durumda, eğitim emekçileri salgınla baş başa bırakılmış durumda şu anda ve gerekli tedbirlerin alınmaması durumunda da şu anda okullardaki bu yüz yüze eğitimin devam etme süreçleri halkın tamamı açısından bir sağlık riski oluşturacak boyuta gelmiş durumda.
Ötekilerin gündemi olarak teşekkür ediyoruz. Sorularımıza cevap verdiğiniz için başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.